Arkadaşlar, tamire Nitro scooter'e gelmişti. Bunda motor kablosu kısa devre olduktan sonra biraz ek yapılmış ve bu kısa devreden dolayı anakart ekranda hatalar oluşmuş, anakart yanmış. Yani bu tamir edilmez şekilde hale gelmiş. Şu anda kablosunu yeniledik, motoru kablosunu ve buraya Xiaomi'nin ekranı, anakartını taktık. Şu anda spor modda, yürüyüş modu, drive ve spor mod. Yürüyüş moduna dikkat ederseniz bu Xiaomi Pro 2'nin ekranı ve anakartı. Şu anda 30 km hızla gayet güzel, torklu, güzel çekiyor. Yani öyle çalışıyor. Yani Nitro Scooter'e Xiaomi Pro 2'nin anakartı bayağı güzel oldu. İsteyenler için videonun açıklama kısmında iletişim bilgilerimiz var. Oradan iletişime geçip Nitro olsun, farklı scooter olsun, Xiaomi Pro 2'nin anakartı ekranını bağlayabiliriz. Bu arada kendi bataryası burada, Xiaomi'nin bataryası değil. Kendi bataryasını uydururuz anakart ve ekranını.